Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz metin türleri. Metin türleri olay yazıları ve düşünce ve bildirme yazıları olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bugünkü dersimizde olay yazılarını birlikte işleyeceğiz. Olay yazıları nelerdir? Masal, hikaye, roman, fable, destan, efsane ve tiyatro bizim olay yazılarımızdır. Yani bu şu demek. Sen bir masalı, bir romanı, bir fable'ı okurken o okuduğun şeyde bir olay vardır. Bir olay anlatılır. Mesela bir masal okuduğunuzu düşünün. Bu masalı okurken her zaman bir olay vardır. Olayın çevresinde olan yer, zaman ve karakterler yer alır. Ya da bir fable, hayvanların konuşturulduğu bir türdür. Bu fable'da hayvanlar konuşurken bir olayın içinde konuşur. Yani atıyorum ormanın kralı aslan bir ceylanın üstüne doğru gidecekken kafasında kurduğu planları dışa doğru aktarır. Hayvanları konuşturur ve oradaki olay aslanın ceylanı yenmeye çalışmasıdır. Onu yemeye çalışmasıdır ya da artık amacı neyse. Ama nedir bunların hepsi birer olaydır. Diğerleri de aynı şekilde destan, efsane, tiyatro hepsi olay yazısıdır. İsterseniz hepsini tek tek gelin inceleyelim. Birinci olarak masaldan başlayalım. Masalda olağanüstü olaylar anlatılır. Kahramanlar da olağanüstüdür. Bu ne demek hocam? Şu demek. Yani bizim kahramanlarımız, periler, cinler, cadılar, büyücüler, bunların hepsi masallarda geçer. Bu geçen karakterlerin hepsi de nasıldır? Olağanüstüdür. Yani gerçek hayatta yoktur. Kahramanlar seçkin ve önemli kişilerdir. Padişah, hükümdar, bunun gibi kişilerden seçilir. Genellikle de bunlar masalda yer alır. Mesela bir tane masal vardı. Belki daha önce okumuşsunuzdur. Tuz Kadar Sevmek masalı. Ben çok severim. Öğrencilerime de okumuştum. Onlar da çok sevmişti. Eğer siz de okumadıysanız mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Sonunda güzel ders veren bir masaldı. Zaten bilirsiniz ki burada da şimdi işleyeceğiz. Masalların sonu her zaman iyi biter ve öğüt verir. Şimdi gelelim Tuz Kadar Sevmek masalına. Bu Tuz Kadar Sevmek masalının kahramanları kimdi biliyor musunuz? Hükümdarlar vardı. Ondan sonra padişahlar vardı. Yani nasıl kişilerdir hükümdarlar ve padişahlar? Seçkin ve önemli kişilerdir. Evrenseldir, tüm dünyaya aittir. Yani diyor ki benim okuduğum bir masalı Fransa'daki, İngiltere'deki, Amerika'daki kişiler de okuyabilirler. Kendi dillerine çevrilmiş haliyle. Şu masalı mesela okudunuz mu? Umarım okumuşsunuzdur. Çünkü ben her öğrencinin, daha doğrusu her gencin okuması gerektiğine inanıyorum bu masalı. Gerçekten içinde çok güzel mesajlar barındıran bir masaldır. Ve bu Küçük Prens'i ben nasıl Türkiye'de okuyabiliyorsam Fransa'daki bir çocuk da Fransızca haline çevrilmiş haliyle okuyabiliyor. Masallar eğitici ve öğreticidir. Arkadaşlar biz masalları genelde kime okuruz? Çocuklara değil mi?
Çocuklar sizce bir şeyi dinlerken o şeyden aynı zamanda eğitici ve öğretici olmasını istemezler mi? Onlar istemedi diyelim. Biz onları eğitmek ve öğretmek istemez miyiz? İsteriz. O zaman unutmuyoruz ki masallar her zaman eğitici ve öğreticidir. Masallar tekerlemeyle başlar, tekerlemeyle biter. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler deveyken, develer pireyken, bilmem neyken diye devam eder ve aynı şekilde de sonlanır. Masallarda bak bu çok önemli. Yer belli değildir. Yani sana Şanlıurfa demez, Antalya demez, Fransa demez, Viyana demez, Paris demez. Yeri belli etmez. Hayali yerleri anlatır. Masallar eğiticidir. Zaten yukarıda yazmıştık. İyiler ve kötüler vardır. Masalda hem iyi vardır hem kötü vardır. Ama her zaman sonunda iyiler kazanır. Bunu sakın unutmuyorsunuz. Eğer size şöyle bir soru sorulursa, aşağıdaki metin türlerinin hangisinde sonunda her zaman iyiler kazanır? A. Masal, B. Hikaye, C. Roman, D. Destan. Tabii ki de neymiş cevap? A. Masal. Gelelim ikinci bir türümüz olan hikayeye. Diğer bir ismiyle öykü. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayları yer, zaman ve mekan belirterek anlatır. Bak masalda ne yoktu? Yer belli değil, değil mi? Yer yoktu. Ama burada yer de var, zaman da var, mekan da var. Masalda olağanüstü olaylar varken hikayede yaşanmış olaylar da olabilir. Gerçek hayattan bir olay da anlatılabilir. Hikayede kişi sayısı azdır. Bir tane olay vardır. Bu olayda detaya inilmez ve hikaye uzun değildir. Serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşur. Hocam bu neydi ya dersen serim, giriş, düğüm, gelişme, çözüm de sonuç. Hocam bunu nasıl aklımızda tutacağız derseniz ben bunu öğrencilerime şu şekilde öğretmiştim. Ben sınıfa seri bir şekilde giriyorum. Kapıyı açıyorum, seri bir şekilde giriyorum. Girdim. Tahtanın ortasında bak seri giriş, serim giriş. Bunu kafanıza oturtturun. Sonra ben geliyorum tam sınıfın ortasına. Öğrencilerle kavga ediyorum. Siz diyorum niye böyle yaptığınızda, siz niye bana saygısızlık yaptınız, siz niye benim dersimi dinlemiyorsunuz? Sürekli konuşuyorum, konuşuyorum. Olayları anlatıyorum. Beni neden sinirlendirdiği olayları, yani beni neden sinirlendirdikleri gelişmeleri anlatıyorum ve anlatırken ipi alıyorum, düğüm yapıyorum. Onlarla aramda olan o bağı, o ipi düğüm haline getiriyorum. Neden? Çünkü onlara çok kızdım ve onlara çok küstüm. Neden? Çünkü onlara çok kızdım ve küstüm. İyice düğüm yapıyorum, düğüm yapıyorum. Ondan sonra geçiyorum yerime oturuyorum. Hiç kimseyle konuşmuyorum. Sınıf pür sessiz. Hepsi çok pişman beni üzdükleri için. Sonra onlar diyor ki hocam özür dileriz, bir daha yapmayacağız. Gerçekten söz veriyoruz, bir daha asla yapmayacağız diyorlar. Onlar böyle konuştuktan sonra tabii ben yufka yüreklim. Hemen affediyorum. O düğümü ne yapıyorum? Çözüyorum ve biz bir sonuca bağlıyoruz. Yani bunu nasıl aklımıza tutacağız biliyor musunuz? Seri bir şekilde girdim giriş. Onlara neden kızdığıma dair gelişmeleri anlattım ve o sırada düğüm attım, Gelişme. En sonunda da benden özür dilediler. Düğümü çözdüm ve sonuca bağladık. Sonuç. Umarım sizin de aklınızda kalabilir. Öğrencilerim bu anlattığım hikaye sayesinde serimin giriş, düğümün gelişme, çözümün de sonuç olduğunu hala hatırlarlar. Gelelim roman. Roman, yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları yer, zaman, mekan bildirerek. Aynı ne gibi? Hikaye gibi. Yer, zaman belirterek anlatan uzun yazı türüdür. Bakın, roman uzunken hikaye nasıldı? Kısaydı değil mi? Roman ve hikayenin birbirinden ayırt edilen en önemli özelliği romanlar uzunken hikayeler kısadır. Tabii ki roman uzun olduğu için kişi sayısı da çoktur. Şöyle bir kitabı sadece iki kişiyle bitirebilir miyiz? Bitiremeyiz. Birden fazla olay vardır. Ayrıntılı ve uzundur. Roman hikayenin tam tersi. Hikayede ne öğrendiyseniz tam zıttı da romandır. Gelelim fabula. Fable, kahramanları insan dışında olan varlıklardır. Bunlar hayvanlar olabilir, nesneler olabilir, bitkiler olabilir. Neden? Çünkü varlıklar bizde hem canlı hem de cansız varlıklarımızdı değil mi? Konuşturma, bak burası çok önemli. Konuşturma ve kişileştirme sanatı kullanır. Bunun yerine sana şu şekilde de söyleyebilir. Fable'da intak ve teşhis sanatı kullanılır da diyebilir. Çünkü intak konuşturma, teşhis kişileştirmedir. Kuşaktan kuşağa aktarılıp günümüze gelmiştir. Yani bundan yüzyıllar önce de benim bugünkü okuduğum Ezop masalları vardı demek. Her fabulun sonunda mutlaka bir öğüt ve ahlak dersi verilir. Aynı ne gibi? Masal gibi değil mi? Kahramanlar, yani bizim kahramanlarımız kimlerdi fabulda? İşte hayvan, nesne, bitki dedik. Yani hayvanlar insanların özelliklerini temsil eder. İnsanlar nasıldır? İnsanlar zeki olabilir, tembel olabilir, kötü olabilir, sinsi olabilir, uyanık olabilir, saf olabilir. Bu hayvanlar fabullarda bu insanların özelliklerini temsil ederler. Gelelim bir diğer olay yazımıza, destan. Destan milletlerin hayatında derin izler bırakan savaş, göç, deprem, sel ve benzeri olayları anlatır. Eğer sana diyorsa ki savaş, göç, deprem, doğal afet, destan. Bu kadar. Milletlerin hayatında derin izler, destan. Bu ikisi destanı işaretlememiz için en önemli ipuçlarındandır. Diğer maddeye geçelim. Destanlar tamamen olağanüstü değildir. Evet, bazen destandaki karakterler uçuyor ya da bir anda kül oluyor. Bunlar olağanüstü özellikler var. Ama tamamen, yani bir masal gibi tamamen olağanüstü özelliklere sahip değildir. Gerçekten olan destanlar da vardır. Olağanüstü kahramanları vardır ama birçok destan gerçektir. Kulaktan kulağa yayıldığı için bazı kahramanlar gerçek dışı anlatılmıştır. Yani eğer ben bir şey yazıya dökseydim o yazıda ne varsa yüzyıllar sonra aynı şekilde gelirdi. Ama kulaktan kulağa, kulaktan kulağa artık onu biraz değiştirmişler ve bazı kahramanları olağanüstü anlatmışlar. Bu yüzden biz hep ne deriz? Söz uçar, Yazı kalır deriz değil mi? O yüzden lütfen benim bu anlattığım şeylerin hepsini yazın arkadaşlar. Ne kadar yazarak öğrenirseniz o kadar akılda kalıcılığı artar. Şimdi biz hatırlarsanız masallar için ne demiştik? Masallar evrenseldir. Küçük Prens'i ben kendi ülkemde Türkçe okurken Fransa'daki çocuk Fransızca okuyabilir demiştim. Ama destanlar öyle değil. Destanlar evrensel değil, millidir. Benim destanımı ben okurum, başka bir ülkenin destanını o okur. Ama ben destan için evrenseldir diyemem. Anlaşıldı değil mi? Geçiyorum. Efsane bir diğer ismiyle söylence. Destanla karıştırılır ama hiç karıştırılacak bir şey yok. Şimdi bakalım. Halkın inandığı, bak ağızdan ağıza konuşarak günümüze gelen, genellikle bir yerin, bak burası çok önemli, tarihi hakkında bilgi veren yazı türüdür. Şimdi biz destanda milletlerin hayatında izler bırakan savaş, göç, deprem gibi olayları anlatırken efsanede bir yerin tarihi hakkında bilgi veriyor. Vaktiyle buralarda şu olaylar oldu gibi geçmişe dönük bir tarih hakkında bilgi veren yazı türü varsa biz buna ne diyormuşuz? Efsane diyormuşuz. Aynı destan gibi gerçek olaylar da vardır. Aynı zamanda da olağanüstüdür. Ve son olarak tiyatro. Tiyatro yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları karşılıklı konuşma, bak bunun kilit sözcüğü bu arkadaşlar. Karşılıklı konuşma ile metin haline getiren yazı türüdür. Tiyatro sahnede canlandırılır. Evet arkadaşlar, olay yazıları 7 taneydi. 7'sini de hep birlikte işledik. Umarım 7'sini de hocam ben çok iyi anladım. Ben şimdi bu videoyu kapattıktan sonra soru çözeceğim. Göreceksin nasıl doğru yapacağım dersiniz ve umarım da doğru yaparsınız. Şimdi bir birlikte bir tane soru çözelim. Sonra da bu videomuzu bitirelim. Şimdi ben bu soruyu çözmeden önce siz beni bir durdurun. Durdur, durdur tuşuna bas. Bu soruyu çöz. Sonra tekrar başlat. Bakalım aynı cevabı bulabilmiş miyiz? Ben başlıyorum. Sen de başla. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demişiz. Önce bir seçeneklerimize bakalım. Neler demiş bize? Üçüncü kişi ağzından anlatım yapılmıştır. Üçüncü kişi ağzıyla anlatım neydi? Ben bunu size anlatmıştım. Birinci kişi ben ve biz. Üçüncü kişi o ve onlardı değil mi? Olay yazısı şeklinde kaleme alınmıştır. Yani diyor ki hikaye, roman, masal, fable, destan, efsane, tiyatro bunlardan biridir diyor. Bir olay anlatılmıştır diyor aslında. Olağanüstü ögelere yer verilmiştir. Gerçek hayatta olmayan şeyler vardır diyor. Yer, zaman, karakter bilgileri verilmiştir. Şimdi paragrafımızı okuyalım. Vapur rıhtımdan kalkıp Marmara'ya doğru hareket edince yolcu geçirmeye gelenler üzerlerinden ağır bir yük kalkmış gibi ferahladılar. Ferahladılar. Kimler ferahladılar? Onlar ferahladılar. O zaman ben A'yı doğru diyebilir miyim? Diyebilirim. Devam.
Hasan gemide eğlenti, gırıl gırıl işleyen vinçlere, üstleri yazılı can kurtaran simitlerine, kurutulacak çamaşırlar gibi iplere asılı sandallara bakarak çok eğlendi. 5 yaşındaydı. Peltek, şirin konuşmasıyla güverte yolcularını epeyce eğlendirmişti. Fakat gemi şuraya buraya uğrayıp bir sürü yolcu bıraktıktan sonra sıcak memleketlere yaklaşınca Hasan durgunlaştı. Şimdi bir olay yazısı var değil mi? Bir olay anlatıyor. Hasan'ın nasıl biri olduğunu anlatıyor. Hasan'ın vapurda neler yaptığını anlatıyor. Daha sonra geminin yaklaştığını anlatıyor. Bize bir düşünce yazısından, kendiyle ilgili bir öznel yazıdan ya da bir olayla ilgili nesnel bir yazıdan bahsetmiyor. Tamamen bir olay anlatıyor. O zaman B'ye de doğru diyorum. Şimdi yere bakalım. Vapur rıhtımdan kalkıp Marmara'ya doğru hareket edince Marmara'dan bahsediyormuşuz. Yer de var. Zamana bakın bak. Zaman da şurada. Yolcu bıraktıktan sonra memleketlere yaklaşınca Hasan durgunlaştı. Yani bana bir zaman da vermiş. O zaman sizce bu Hasan'la ilgili olağanüstü bir öge var mıdır? Yoktur. Olağanüstü bir öge olması için bu hikayede bir cadının, bir büyücünün, bir sihirin, bir prensin ya da bir kurbanın prense dönüşmesinin gibi ögelerin olması gerekiyordu. Ama hiçbiri olmadığı için benim doğru cevabım ne oldu arkadaşlarım? Ceyhan oldu. Umarım anlamışsınızdır. Umarım bu soruyu beni durdurduktan sonra doğru çözmüşsünüzdür. Olay yazılarını bir videoda tamamen bitirdik. Bir sonraki videoda düşünce ve bildirme yazılarıyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.